Tekrar merhaba değerli ailem. Yine bir videoyla birlikteyiz. Daha önce söylemiştim ya hani iki üç günde bir ekran başına geçerim diye. Şimdi bu da onlardan bir tanesi olsun. Kusura bakmayın, yani öyle video yapmaya bu aralar çok müsait değilim. Daha önce de söylemiştim. Kitap hazırlığı ve kitap ile ilgili çalışıyordum. Kitap bitti, şükürler olsun, gönderdik yayında. Şu anda inceleniyor. İşte dizgi, mizanpaj falan derken önümüzdeki ay söz verdiğimiz gibi piyasaya çıkmış olacak kitabımız. Kaliteli oldu. Tekrar etmeye gerek yok. Kaliteli bir kitap oldu ve eminim ki hepinizin çok işine yarayacak, başucu kitabı olabilecek güzellikte bir kitap oldu. Hem kapsamı olarak hem de denkleri olmadığı için, yani böyle bir kitap tek tek olacak. Tabii ki bir çalışmam yok. Bir tanesini yayına verdik. Hani biliyorsunuz bitkisel tedavilerle ilgili bir kitap hazırlığımız da vardı. Geçen sene de o böyle temize çekilmesi gerekiyor. Bir de yeni bir konu var. Aslında bunu açıklayıp açıklamamak arasında böyle bir tereddüt ediyorum. Hani bu yıllardır kolediyallerle uğraşıyoruz. Kolediyallerle ilgili paylaşımlar yapıyoruz. Kolediyal suları herkes çok güzel kullanıyor. Ama öte yandan kolediyal yağlar da var. Kolediyal yağlarla ilgili e, şimdiye kadar herhangi bir paylaşım yapmadım. Bu videoyu da dikkate alın. Hatta kaydedin bu tarihi. Bundan sonra insanlar kolediyal yağlardan da bahsetmeye başlayacak. Çünkü bunu birileri dile getirmesi gerekiyordu, İnsanların bu konuya eğilebilmesi için. Biz yıllardır kolediyal yağlarla ilgili de çalışıyoruz. Ee, onu da siz değerli dostlarımla paylaşırım. Daha doğrusu önümüzdeki aydan itibaren kolediyal yağlarla ilgili çalışmalar yapacağız. Yani yağlar nasıl yapılır ve tabii ki eş zamanlı olarak da frekanslarla ilgili bol bol bilgi vereceğim size. Bugün sizi çok fazla yormadan sadece bizim hobici, şifacı, simyacılar grubunda gezerken kanserle ilgili, daha doğrusu beyin tümörüyle ilgili bir dönüş, yani bir arkadaşın yazısı karşıma çıktı. Hem duygulandım hem çok mutlu oldum. Bunu da sizinle paylaşayım. Ondan sonra bugün bir frekans seçeriz. Hangi hastalığın frekanslarını yayınlarız diye bakarız. Şimdi Alparslan diye bir arkadaşımız. Hepinize hayırlı geceler dilerim. Bir yıl önce sizi kızım ile tanıştırmıştım. Hatırlamayanlar için tekrar yazayım. Yaklaşık bir buçuk yıl önce kızımın dördüncü evre beyin e, kanseri olduğunu öğrendik ve kızımda bir de genetik hastalık var. DiGeorge sendromu diye. Kızımın adı Bilgenur. Şu anda on yedi yaşında ve on sekizine girecek bir ay sonra.
Allah'ıma binlerce kez şükürler olsun bu günleri gördüğümüz için. Kızımın beyin santral sinir merkezinde üç buçuk santimetreye iki nokta yedi santimetre çapında bir tümör tespit, tespit edildi. Ameliyat edilemedi çünkü tam beynin merkezinde tanısı pineoblastoma dördüncü evre ve tedavisi neredeyse imkansız bir tanı. Allah düşmanımın başına dahi vermesin. Öyle zor günlerdi ki, günler yaşadık ki sürekli nöbetler şeklinde devam ediyordu. Ameliyat edilemedi. Bir de yüzde yetmiş sekiz agresif kötü huylu bir tümör en ufak bir müdahalede komple beynini sarabileceği söylenmişti. otuz bir kür ışın tedavisi ve on bir kür kemoterapi aldı kızım. Ve her ışından gelince ki haline bakamıyordum. Kızıma köşe bucak bir yere vurup gözyaşlarımı bırakıyordum. Hele kemoterapi zamanları ömrümden ömür gidiyordu. Çünkü kızımın ba- bağışıklık sistemi normal insanlardan on kat daha kötü şekilde çalışıyordu. Her ay en az dört ünite kan alıyordu ve beyaz kan da en az üç ünite alıyordu. Öyle zor günlerdi ki ama geçti artık. İnsan duygulanıyor. Şimdi size bu gruba gelmemdeki olayımı anlatayım. Çaresizlik nedir bile, bilir misiniz? Çaresiz olunca elinizden bir şey gelmiyorsa insan ne yapacağını bilmez, iyiyi kötüyü ayırt edemez. Ama kemoterapiye başlamadan doktor hanım bunu almazsa kızınız ölür, alırsa da sadece yaşam süresi uzatır dediğinde bizim mücadelemiz o zaman tamamen başladı. Eşimle konuştuk, araştırdık ve kenevir yağını, C B D oil yağını araştırdık ve kullanmaya başladık. Kızıma o anda benim kızımı gören Deniz Aydın bana ulaştı. Deniz Aydın bizim e, grubun moderatörleri, değerli bir kardeşimizdir bu arada. E, bana ulaştı ve bu gruptan bahsetti. Ben de kendisine benim maddi gücümün olmadığını söyledim. O da kendini ifade edersen e, sana yardımcı olacak çok kişi var grupta dedi. Ve ellerim, ellerimi Allah'a açtım, duamı ettim. Bu gruba dahil oldum. Kızımın durumunu anlatan bir yazı yazdım e, ve işimi bırakmak zorunda kaldığımı yazdım. O ya-, e, yazım hala grupta duruyor, duruyordur. Allah razı olsun, hem çok kişi yardım elini uzattılar hem de hesap numarası dahi isteyenler oldu para yollamak için. Ama ben kimseden beş kuruş dahi talep etmedim, etmem de. Benim kızıma şifa olacak neyse onu diledim. Fatih Erol Bey ne gerekiyorsa gücümün yettiğince ben karşılayacağım dedi. Ee, arkasında da durdu.
Kızıma kask yapıp yolladı. üç ay platin gümüş suyu yolladı. Kemoterapi ilacı değişince sadece gümüş suyu ve kask ile devam etti. Ve daha dün yine gümüş suyunu gönderdi. Allah ondan ve Engin Gezici Bey'den binlerce kez razı olsun. Ve bu gruptaki herkesten binlerce kez razı olsun. Kızımın son M R'ında M R'ından da bahsedeyim. Gruba nükset etmez ise kızımın kanser, kızım kanseri yendi. Bu bir rüya gibi bir hayaldi ama kızım kanseri yendi. Son M R'ında yüzde yüz tam yanıtlı, yani tümör tamamen kaybolmuş. Ama yumurtalık kisti diye bir kisten bahsediyorlar. Onu da Mart'taki M R, yani bu ay e, M R'da tekrar bakılacak. İnşallah o da kaybolur. Kızım Bilgenur için dua eden herkesten binlerce kez razı olsun. Allah tüm hasta kişilere sonsuz şifalar nasip etsin inşallah. Amin. Kalın sağlıcakla, imkanınız, e, imkansız diye bir şey yoktur. Yeter ki inanın, asla pes etmeyin. Allah hepinize binlerce kez razı olsun. Muradınız varsa versin inşallah. Amin. Teşekkürler Engin Gezici. Teşekkürler Fatih Bey ve tüm grup üyelerine teşekkür ediyorum. Şifa dileyen kim varsa herkese acil şifalar diliyorum. Bunu paylaşırım buralarda. Kızı yenmiş. Şükürler olsun. Tamamen kanser yok olmuş. Şimdi disiplinli bir şekilde tedaviye devam edilirse, ihmal edilmezse, bazı talimatlar var, onlara uyulursa aslında üstesinden gelinmeyecek bir şey yok. Tabii bir de şöyle bir durum da var arkadaşlar. Kanser hani çocuklarda çok hızlı bir şekilde üstesinden gelinebilen bir şeydir. Çünkü çocukların vücudu bu bizim gibi dünyadaki pisliklere çok fazla maruz kalmamış. Yani toksin olarak diyelim. Toksik olarak. O yüzden çok hızlı bir şekilde cevap veriyor tedavilere. E, fakat çocuk veyahut da yaşı ilerlemiş insan olması hiç fark etmiyor. E, yeter ki doğru teşhis, doğru tanı konulduktan sonra tedaviyi de ihmal etmeden, yani normal tedavisini de ihmal etmeden birlikte bir yola çıktığımız zaman kolay bir şekilde üstesinden geliyoruz. Bu, bu bir tane örnekti sadece. Yani bunun gibi binlerce örnek e, grupta var. Neyse, videoyu fazla uzatmayacağız demiştik. Şimdi bir hastalık seçelim. Rastgele. O hastalığın frekansını da paylaşalım. Kronik yorgunluk sendromu, kolesterol folium, aralıklı kodiokoti, pure, ergot sanctum, klonkoris, klondioparkos, kolesterol botulinum. Bir tane her zaman karşılaştığımız hasta, hastalık olsun. Kolit.
Kolit olsun. Olsun mu? Koronavirüsler. Kolit olsun ya. Kolit. Kolit. Evet. Kolit. Bu, bugün e, kolitin frekanslarını paylaşacağım arkadaşlar. Dediğim gibi fazla uzatmaya da çok gerek yok. Arkadaşlar bir de bu hani şu anda ülkece içinde bulunduğumuz stresten dolayı insanların doğru düşünmeye de ihtiyacı var. Doğru düşünmenin de, yani sağlıklı düşünmenin de aslında yolu altın suyundan geçiyor. Lütfen altın suyu yapın. Yapanlara, yapmayanlara, arkadaşlarına, çevresine dağıtsın. Yoksa bulun, alın. Sağlıklı bir şekilde beynimiz e, düşünemiyorsa e, bu problemlerin üstesinden gelmek de çok zor oluyor ve insanı böyle içinden çıkılmaz bir hale sokuyor. O yüzden e, altın suyunu da tavsiye ediyorum. Aslında altın suyu frekanslarla çok daha güzel sonuçlar veriyor. Onu da zaten kitap piyasaya çıktıktan sonra zaman zaman değineceğiz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sağlıklar diliyorum. Bana yine katlandığınız için teşekkür ediyorum. Yeni videolarda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar.